İtalya'da Temiz Eller Operasyonu olduğu zaman İtalya'yı Türkiye'ye örnek gösterenler lütfen şu anda da Türkiye'de Temiz Eller Operasyonunu yapanlara saygı duysunlar.
Adı Gladio, kurucusu CIA. Yeri NATO içindeki özel harp birimleri.
Türkiye 1950'lerden itibaren faaliyete sokulan Gladio'dan hala kurtulamadı. 80'lerde kontrgerilla, sonrasındaysa farklı isimlerle anılan bu derin yapının üst akıllarından biri olarak ulusalcılar biliniyor. Son yıllarda Tayyip Erdoğan'la kol kola iş tutuyorlar.
Ama bir kısım siyasi darbe paranoyası yaratılmıştır. Bizim üzerimizden yaratılmıştır.
Gladio ilk İtalya'da deşifre edildi. Daha sonra Belçika ve Yunanistan dahil bütün Avrupa'yı bir örümcek ağı gibi sardığı anlaşıldı. Ve Türkiye'deki karşılığının ilk kez 12 Mart sonrasında Ziverbey Köşkü'nde ortaya çıkan kontrgerilla olduğu anlaşıldı.
Kendilerini Türkiye Cumhuriyeti'nin sahibi olarak gören ulusalcı yapı hem sosyalist hem de Kemalist olmakla övünüyor. Başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere devletin önemli kademelerinde yapılanmış vaziyetteler.
Bu bir kere kullanılır. İkinci kullanım olanağınız yok.
Darbe ve vesayet zihniyetine hizmet edilebilir. Bu boru göstermeye benzemez.
Bu derin yapı kurduğu sisteme tehdit olarak gördüğü kim varsa ortadan kaldırmaktan çekinmedi. Türkiye'de pek çok karanlık olayın failleri arasında bu yapı işaret edildi. 1990'lı yıllarda özellikle faili meçhul cinayetlerle siyaset ve topluma korku salındı. 2002 sonrasında AKP'ye karşı darbe planlandı. AKP'yi kapatmak için operasyon yapıldı. 2007'den itibaren Ergenekon ve Balyoz davalarıyla önemli ölçüde deşifre oldu bu derin yapı. Erdoğan'ın bizzat verdiği talimatlarla önemli isimler hapse gönderildi.
Olayda hükümetin istifa etmesi darbe mi oluyor yani? Hükümetin gitmesi darbe mi demektir?
Bu ülkede hepsinin ötesinde binlerce, on binlerce mermilerin acaba birilerinin evlerinden çıkmasının bir anlamı yok mu?
İktidarın yolsuzlukları 17-25 Aralık sürecinde ortaya saçılınca Erdoğan kritik bir hamle yaptı. Ulusalcılarla anlaşarak devlette yeniden örgütlenmelerine zemin hazırladı. 15 Temmuz 2016 sonrasındaysa suça bulaşmış ulusalcı isimler devlette önemli kademelere getirildi. Şimdi iktidarını korudukları Erdoğan tarafından yeniden hedef seçildiler.
Birçok farklı fraksiyondan oluşan ulusalcıların en medyatik ismi Doğu Perinçek. Adını Vatan olarak değiştiren İşçi Partisi'nin değiştirilemez başkanı 50 yıllık siyasi hayatında sayısız gömlek değiştirdi. Bu politik esnekliği sayesinde Bay Matruşka olarak nitelendiriliyor. Ergenekon davaları nedeniyle girdiği cezaevinden 17-25 Aralık operasyonları sonrası çıkarıldı. Mart 2014'te yaptığı şu konuşmada Erdoğan'la anlaşmanın çerçevesini çizmişti.
Ergenekon'a hapsettiler. Ve şimdi Ergenekon'dan çıkıyoruz. Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız.
MİTçi Mehmet Eymür'ün İngiliz ajanı dediği Perinçek, AKP her sıkıştığında imdada koşuyor. Yıllardır süren ittifakın gereğini yapıyor Perinçek. Erdoğan'a açık açık kasetli hatırlatma yapmaktan da hiç çekinmiyor.
Perinçek tamamen İngiliz istihbaratıyla Amerikalıların adamıdır diyor.
Sen Türkiye'nin en şerefli adamına bir tane adi süprüntünün sözleriyle lekelemeye çalışıyorsun. 38 tane Tayyip Erdoğan'ın telefon konuşmaları var. Hepsi hırsızlık ve yolsuzluk.
Ulusalcıların vitrindeki önemli isimlerinden biri de İYİ Parti'den ihraç edilen eski MHP'li Ümit Özdağ. Geçen yıl Zafer Partisi'ni kuran Özdağ'ın ırkçı tavırları tepki çekiyor.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, ırkçı açıklamalarıyla sık sık gündeme geliyor.
Ümit Özdağ neden kimlik sordu demek utanmazlığın ve terbiyesizliğin dik alasıdır.
Ali Babacan ya dayak yememiş ya sayı saymayı bilmiyor.
Radikal çıkışlarıyla tanınan ulusalcı yazar Nihat Genç de topluma nefret tohumları eken biri. Bir dönem Oda TV ve Akşam'da öfke kusuyordu. Şimdilerde ekranlardan acımasız intikam çağrısı yapıyor.
Bunlar af yok. Bunlar sana ki bu davaları biter. Alırız 5 yıl ceza biter. Yok böyle bir şey. Bu davalar bitsin. Türk milletinin intikamı başka. Türk milleti intikamı da başka türlü. Hepsi takiptedir. Suçlu, suçsuz, suçlanamayan, belgesi bulunamayan kim varsa şu anda hepsi.
Türkiye Barolar Birliği eski başkanı Metin Feyzioğlu, Erdoğan'a en sert muhalefeti yapanlardandı. 15 Temmuz sonrası birdenbire sarayın gözdesi oldu. Erdoğan için baro seçimlerini erteletecek kadar ileri gitti.
Devleti kutsal biliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, açılışa gelmeyen baro başkanlarına tepki gösterirken Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'na ise teşekkür etti.
Bizim için vatan söz konusu ise gerisi teferruattır.
76 milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği... Kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey. Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma.
Efendim edepsizlik yapan ben
İstanbul Barosu eski başkanı Ümit Kocasakal da ulusalcıların önemli isimleri arasında. CHP'nin başına geçme hevesi kursağında kalsa da 15 Temmuz'da Erdoğan'ı memnun etmeyi bildi. Nasıl mı? 15 Temmuz sonrası gözaltına alınan şüphelilere avukat vermeyerek.
Kurtuluş kuruluştadır. Kişi değil, fikir adayıdır.
Ulusalcıların en önemli algı merkezlerinden biri Oda TV. Derin ilişkileriyle bilinen gazeteci Soner Yalçın Oda TV'nin sahibi. Elde ettiği gizli belgelerle, yaptığı haberlerle tanınıyor. Oda TV 2007 yılından bu yana yayında. Özellikle 15 Temmuz sonrası Erdoğan'ın aparatına dönüştü. Erdoğan ulusalcılarla tekrar kavgaya tutuşunca Oda TV saf dışı bırakıldı. 2020 yılında yöneticileri hapse atıldı, internet sitesi yasaklandı.
Sonra şu ortadaki arkadaş dedi bir Erdoğan'la bizi gösterirsin dedi. Dedim tamam, videonuzu inşallah orada yayınlarlar. Görür inşallah Sayın Recep Tayyip Erdoğan da.
Soner Yalçın'la benim aramda hiyerarşik ilişki olduğu söyleniyor. Mümkün değil.
Bunların sürekli olarak korunduğu bir gerçek.
Yalçın Küçük de ulusalcı yapının ilginç karakterlerinden biri. Yerine göre hem Kemalist hem ulusalcı hem de Apocu olabiliyor Küçük. Erdoğan'la kimyası hiç uyuşmadığı için zor zamanlar geçirdi. Zamanında ulusal kanaldan da bu yüzden kovuldu.
Çankaya'daki zat dünyadaki büyük Yahudi örgütünün en büyüğünün başına Washington'da görüştüğü yetmiyormuş gibi bunu söylüyor.
Hangisi gerçek Yalçın Küçük? Ekranlarda Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına metiyeler düzen mi?
Daha geçen sonbaharda İlker Paşa Hazretleri
Yoksa Almanya'da Türkiye'ye 10 yıllardır kan kusturan terör örgütünün toplantısında militanlarına metiyeler düzen kişi mi?
Selam Kürdistan dağlarına. Selam Kürdistan dağlarındaki kardeşlerime. Selam kardeşime.
Erdoğan'ın kullandığı ulusalcı isimlerden biri de MİT operasyonuyla Ukrayna'dan getirilen istihbaratçı eski yüzbaşı Nuri Gökhan Bozkır. Ulusalcıların AKP ile ittifak kurmasının ardından Suriye'de IŞİD'e silah sevkiyatı yaptı. Bunun ortaya çıkmasıyla Ukrayna'ya gönderildi. Yurt dışında sevkiyatlar hakkında ifşalar yapınca Necip Hablemitoğlu suikasti bahane edilerek Türkiye'ye getirildi. Şimdi cezaevinde.
Hablemitoğlu suikastinin zanlısı Gökhan Nuri Bozkır'ın Türk yargısına hesap verdiğini söylemişti.
Bozkır, Ergenekon sanığı MİTçi Kaşif Kozinoğlu gibi cezaevinde öldürülmekten korktuğunu dile getiriyor. O korkusunu yaşarken Erdoğan'la ulusalcılar Bozkır üzerinden kozlarını paylaşıyorlar.
Neredeyse 20 yıllık kavgayı anlatan bir olay. Nuri Gökhan Bozkır çok kilit bir rolde karşımıza çıkıyor. 2018'den itibaren Türkiye'de yeni bir seyir başladı. O yeni seyir içerisinde Erdoğan'la anlaşmış olan Avrasyacı yapılar birer ikişer kızağa çekildiler. Erdoğan'a yaslanarak devlet içerisinde kendilerine karşı olan bütün grupların tamamını tasfiye ederlerse, temizleyip ortaya çıkarırlarsa tekrar yeniden kendi kadrolarıyla Erdoğan'ın onlara alan açacağı yanılgısına kapıldılar.
Ulusalcıların Erdoğan'la ortaklığı 17-25 Aralık operasyonları sonrasında kuruldu. Yolsuzluk denizine düşen Erdoğan, bu durumdan kurtulmak için eski hasımlarıyla anlaşma yoluna gitti. Hapisteki isimleri çıkardı.
Ergenekon savcısıdır ve bu memlekette bir gün Zekeriya Öz'ün heykeli dikilecektir. Bak buradan söylüyorum.
Çukurlardan nasıl el bombalarının çıktığını, nasıl tüfeklerin, affedersiniz, bir yerleri yok etmenin gayreti içerisinde planların çıktığını çok iyi görüyoruz.
Türkiye yıllarca Erdoğan'ın ulusalcılarla ittifakına sahne oldu. Adalet ve insan hakları hiçe sayıldı, ekonomi battı. 15 Temmuz sonrası başkanlık sistemiyle tüm yetkileri elinde toplayan Erdoğan, 2018 yılından itibaren ulusalcı ortaklarından kurtulmayı hedefledi. Daha önce kumpas denilen Ergenekon ve Balyoz davaları yeniden açıldı. Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, emekli General Çetin Doğan gibi ulusalcıların önemli isimleri yeniden yargılanmaya başlandı. 15 Temmuz sonrasının kullanışlı generalleri Cihat Yaycı, Zekai Aksakallı gibi birçok isim emekli edildi.
Silivri'de tiyatro yok. Silivri'de milletin hakimleri, savcıları milletin adına sanıkları yargılıyor.
Tabii ulusalcılar da boş durmuyordu. 104 emekli amiral gece yarısı Erdoğan'a ayar vermek için bildiri yayınladı. Ancak bu hüsranla sonuçlandı. Generaller mahkemelik oldu.
Efendim, siyaset dünyasında hafta sonunun gündemini 104 emekli amiralin altına imza attığı bildiri belirledi.
Bildirinin hazırlanma fikrini emekli amiral Metin Açımuz ortaya attı.
Bu bildirinin iki tane iddiası var. Birinci iddiası Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili. İkinci iddiası da irticaya karşı tavır.
Son Yüksek Askeri Şura'da ulusalcıların TSK'daki önemli ismi Ümit Dündar yaş haddinden emekliye sevk edildi. Kara Kuvvetleri Komutanı olan Dündar'ın Genelkurmay Başkanı olması bekleniyordu.
Türk Silahlı Kuvvetleri emir ve komuta zinciri tarafından ilk andan itibaren reddedilmiştir.
Tümgeneral Levent Ergün ve Metin Tokel Kor Generalliğe, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tümamiral Kadir Yıldız Kor Amiralliğe, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tümgeneral Rafet Dalkıran Kor Generalliğe terfi ettirilmiştir.
Erdoğan askeriye dışında da operasyon yapıyor. Ulusalcı bürokratlar görevden alınıyor ve kızağa çekiliyor. Tüm bunlar yaşanırken ulusalcılar AKP ile yeniden elde ettikleri gücü kaybetmek istemiyorlar. AKP'den kurtulmanın ve iktidarı ele geçirmenin yollarını arıyorlar. İç karışıklık gibi süreçler sonrasında iktidara el koymak istedikleri kulislerde konuşulanlar arasında.
Yeni bir darbe söylentisi eklendi. Kulislerde böyle bir söylenti dolaşıyor.
Bir dedikodu bir yayıldı, darbe mi olacak diye herkes bunu konuşuyor.
Bütçeyi doğru kullanın. Biz senenin ikinci yarısında ülkeyi biz yöneteceğiz.